Masallar ve efsaneler kenti olarak ün salan Dinar, tarihin ilk müzik yarışmasına ev sahipliği yapar. Liriyle Apollon, flütüyle Marsyas birbirlerine meydan okurlar. Kim daha güçlü, kim daha usta? Yarışmanın sonunda Tanrı Apollon, Marsyas'ın derisini yüzdürüp onu Suçukan'da bir köknar ağacına asar. Kral Midas'ın kulaklarını da eşek kulağına çevirir. Dinarlar için Marsyas, su sağlayan koruyucu tanrı ve firik müziğinin temsilcisi olur. Bugün Marsyas'ın ruhu Suçukan'da hayat bulur. Marsyas'ın ezgileri Dinar ve yöresinin ezgileriyle birleşir ve Mustafa Akçay'ın kavalından dökülür.
Kaval çalmaya ben askerden geldikten sonra bir merakım düştü. Dedemden bir kaval kalmış. Dedemin de babasından kalmış hatta. O kavalı amcalarım saklıyor. Dedim, <laughs> amca verin o kavalı, ben heves ettim, öğreneceğim dedim. Birisi vermiyor. Sen diyor onu diyor kırarsın yahut bir şey filan. Ben zorladım tabii, bayağı zora koştum. Vallahi vermezsen evini yakarım dedim. Evini o zaman korktu, verdi yani kavalı.
Dinar, geçmişten günümüze köklü bir müzik kültürünü taşır. Köylerde Orta Asya kültüründen gelen maşala geleneği yaşatılır. Köyün gençleri düğün arifesinde maşala adı verilen ateşi yakarlar ve çeşitli oyunlar oynarlar. Kolkola girerler, kerem türküleri söylerler. Bülücalan köyünde bu gelenek hala canlılığını korur. Dinar yöresinde ağıt ve türkü yakma geleneği önemli bir yer tutar. Koyun başındaki çobanın kavalında, saban başındaki çiftçinin ağzında yıllar boyu türküler söylene gelir. Kumalar yaylasında geçen olaylar üzerine yakılmış türküler dilden dile dolaşır. Yörede hemen hemen her konuda türkü yakıldığı görülür.
Gün görmezden aşar yavrum. Dinlerin yolu yolu. Şekerden tatlıdır gelinin dili. Yo.
On iki arasında sedi, solmayan gülü gülü, gümürmüş gazele dönmüşsün gönülü. Yo, yo. Anam kirvanını astın eline, çıksın baksın ayrılık yoluna. Kız gelin görerse bari deline. Anam messiz ben anam zedeme.
Haydi uleyin çekilsin develerden aman an sarılsın göçler. Gelin ayağına da ulen demesin taşlar. Şu bizim yaylamızda da ulen yanan taşlar. En ataşına da kurban olduğum dağlar.
Haydi gidelim de geyik avına. Of. Geyik çekti de beni kendi of of dağına sevdiğim of.
Yörede söylenen türkülerin başında yörenin anayasası ve Dinar türkülerinin hası olan Kerem havaları gelir. Kerem havaları Dinar ve yöresinde kendilerine ait bir beste ile söylenen ve konusu aşktan sevgiliye övgüye, yalvarmaya, askere gitmeye, evlenmeye kadar geniş olan türkülerdir. Dinar'ın Kumalar Yaylası'nda kurulan Yörük ve Türkmen çadırlarının güzelliklerine güzellik katan ince belli kızlarla mert ve çevik delikanlılara yakılmış birçok kerem havası görülür.
Sevip sevip sevdiğinden ayrılan ölür gider yüreğine dert olur beyler, dert olur. Sevip sevip sevdiğinden ayrılan ölür gider yüreğine dert olur beyler, dert olur.
Dinar'ın Çöl Ovası'nın anayasası kabul ettiğimiz Kerem türküleri Türkülerimiz içinde en çok söylenen türkülerdir. Çölovası'nda Mehmet Elmas dediği yetmiş altı yaşındaki bir büyüğümüz, çalgıcılık mesleğinden emekli bir büyüğümüz hala devam ettirmektedir. Yine Çölovası'nda Alparslan Köyü'nde İrfan Güçlü diye bir arkadaşımız, bir kardeşimiz Kerem türkülerinin o bölgesin, bu bölgede adeta duayenidir, devam ettirmektedir. İlçemiz merkezinde çok sayıda çalgı grubu vardır. Bu grupların içinde mutlaka Kerem türkülerini çok iyi söyleyen yanık sesli türkücüler vardır. Bekirler eskiden beri en köklü çalgı grubu olan Bekirlerden Murat, Dostlar grubundan Nuri, yine Gelişim'den Muzaffer gibi arkadaşlarımız Kerem türkü söyleme geleneğini bizde devam ettiren insanlardır.
Babam da askerden geldikten sonra kemanla bir şeyler yapmaya çalışıyor derken yanında Dedeoğlu Ziya diye bir cümbüş çalan var. Onunla beraber ikisi düğünlere davet ediliyor. Düğünlerde başlıyorlar keman cümbüşte gösteri yapmaya derken gelişmeye başlıyor. Diyor ki bando kalsın, ince saz e, istiyoruz derken babamgil e, bir anda parlıyorlar. Parlayınca bu sefer abim yetişiyor. Büyük abim, Mehmet abim yetişiyor. Derken Cafer abim yetişiyor. Ondan sonra ben yetişiyorum. Güzel bir ekip kuruyoruz. Keman, cümbüş, klarnet, akordeon ve bir de bizim küçük yetiştirdiğimiz Çeto, Salih Çeto var. Dina'da güzel bir orkestra meydana getirdik. Çok şahane bir müzik ekibimiz oldu. Aşağıdan gelen geline benzer, saçların sazımın teline benzer. Aşağıdan gelen geline benzer, saçların sazımın teline benzer. Ben o yeri nerede görsem tanırım, Gumalar yaylasının gülüne benzer, gülüne benzer. Ben o yeri nerede görsem tanırım, Gumalar yaylasının gülüne benzer, gülüne benzer.
Cafer Ustam bizi tespit etmiş. Çıraklığa geldik bin dokuz yüz altmış altıda. Bu yana devam ediyoruz. Tabii şimdiki müzikle o zamanki müzik değişik tabii. Sanat müziği, halk müziği, dans müziği olarak geçiyordu. Orkestra olarak org, gitar, saksafon, klarnet kuruldu. Dinar'da Cuma'dan başlar düğün. Cuma, cumartesi, pazar. Üç gün düğün yapardık. Çadır kurdum şu dinarın düzüne, aynalı emanetini aldım götüme. Varın söylen oy Osman'ın kızına, on beş sene az geliyor gözüme.
Dinar'da aşık geleneğini bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz doksan bir yıllarında yaşayan Aşık Ali Taş temsil eder. Yörede söylenen türküleri derler, plak ve kaset yaparak türkülerin yaşamasını sağlar. Ayrıca kendi şiirlerini besteleyerek kaset çıkarır. T R T Antalya Radyosu'nda yapımcı ve sanatçı olarak çalışan merhum Saffet Uysal, Dinar'ın köylerinde derlemeler yaparak türküleri kayda alır.
Kınalı keklik gibi de gelen sürmeli gelin. Kınalı keklik gibi de gelen sürmeli gelin. Evvel benim sevdiğimdi, şimdi olmuşsun elin. Evvel benim sevgilimdi, şimdi olmuşsun elin.
Dinar ve yöresinde mahalli oyun havaları da vardır. Bunlar düğünlerde, bilhassa kadınlar arasında kına yakma ve nişan törenlerinde söylenir. Tef ve dımıdan çalınarak oynanır. Çöl havasında, Haydarlı beldesinde Türkmen gelenekleri sürdürülür. Kadınlar yöresel kıyafetleri, türküleri ve çalgılarıyla kültürlerini yaşatırlar.
Yüce dağ başında bir ulu meşe, meşenin dibinde halılar döşen ah. Sevgi dedikleri bir dolu şişe, şişe kırılırsa emeğim, boşa emeğim boşa. Ellerin anası gelir kızına, benim anam öldü doldu gözüme.
Bizde alem, bir gazalar bizde alem, bir gazalar gerdanı bizde. Ben yarimden ayrılmam, ellerim sözüne. Yar yar yandım elinden, yarim haber yollamış şaştım elinden.
Marsiyas Musiki ve Kültür Derneği iki bin yılında kurulur. Özellikle gençler arasında Türk müziğinde bir farkındalık yaratmayı amaçlar. Dinar'da ve çevre merkezlerde bulunan kurumlara toplumsal hizmet açısından destek sağlar. Dinar ve yöresinin müziğini, kültürünü yaşatır.
Evlerinin önü zerdali zali, pencereden gördüm o nazlı yâri, kınalı el. Pencereden gördüm o nazlı yâri, kınalı el. Benim sevdiceğim domurga gülü, sensiz lokmalarım yiyemez oldum, yutamaz oldum. Gönül zümrütüye inemez oldum, giremez oldum.
Dinar'ın simgesi bandosudur. Bando, bin dokuz yüz otuz iki yılında dönemin belediye başkanı Ahmet Veziroğlu tarafından kurulur. Belediye Başkanı Bayram Ali Veziroğlu ise bir Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda emekli Mızıka Astsubay Kıdemli Başçavuş Ali Yedek'i görevlendirir. Ali Çavuş, üç ayda yirmi kişiye enstrüman çalmayı ve askeri yürüyüşü öğretir. Bandonun kaderini dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisini Ali Çavuş'un Dinar Belediye Bandosu'nun çalması başkadır, New York Filarmoni Orkestrası'nın seslendirmesi başkadır sözleri değiştirir. Bando, Demirel Başbakan olur olmaz soluğu Ankara'da alır ve senfoninin ünlü Neşeye şarkı ezgisini Başbakanlık önünde çalar. Türkiye'nin en çok konuşulan bandosu olur. bin dokuz yüz doksan dokuzda çalışmaları son bulan efsane bando, iki bin on yılında Belediye Başkanı Saffet Acar tarafından yeniden kurulur. Dinar halkı özlemini çektiği bandosuna kavuşur.
Cumartesi günü saat birde bayrak merasimi olurdu. Pazar günü de saat beşte tekrar bayrak indirilirdi. O şekilde bu sürekli devam ediyor. Tabii bu arada da böyle etkinlikler, merasimler oluyordu. Ve e, çevre illerden, ilçelerden, efendim kasabalardan böyle bir teklifler de gelirdi. Bakan gelirdi veyahut da bir vali gelirdi efendim söyleyeyim. Yani herhangi bir şekilde böyle bir etkinliklere de katılırdık. Dinar'da bando, Dinar halkının da ruhuna yerleşmiş, kulağına yer etmiş bir şekilde illa bandonun sesini duymak istiyorlar yani.
Tarihin ilk müzik yarışmasına sahne olan Dinar, müziğe büyük bir tutkuyla bağlanır. Türküleri, kerem havaları, oyunları, çalgıcıları, ozanları ve tabii ki bandosuyla müziğini yaşatır. Bu köklü mirası zenginleştirerek geleceğe aktarır. Dinar, her pazar fasılla uyanan şehirdir.
Yeşillik bardakları, pancarcı çardakları, yeşillik bardakları, pancarcı çardakları, yarım pancar kırarken incilmiş parmakları, yarım pancar kırarken incilmiş parmakları.